İyi günler arkadaşlar. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yarım kalan bir videomuz vardı. Solaklar ve peyklerle ilgili Kapıkulu, Yeniçeriler. Bu videoya devam ediyoruz şu anda. Şimdi OSMANLI ailesinin, padişahların süreç içerisinde en güvendiği, en özel birliği, padişahı koruyan, ailesini koruyan, aile fertlerini koruyan, saraylarını koruyan, savaşta hep çepeçevre etrafında her an yanında olan, haberleşmesini sağlayan solak ve peykler, solak bölükleri, kapı kulu ve yeniçeriler. Şimdi kapı kullarını bir daha şöyle özet olarak anlatmak istiyorum. Bu kapı kulu ve yeniçeriler solakları. Şimdi değerli arkadaşlar, OSMANLI ailesi Ertuğrul Bey, Osman Bey ve Orhan Bey zamanında beylik mücadelesi veriyorlar. Yani Bizans İmparatorluğu, Aile İmparatorluğu ve Selçuklu Aile İmparatorluğu arasında kendilerine bir beylik yeri için bir mücadele veriyorlar. Fakat bir anda Süleyman Paşa'nın yani Orhan Bey'in oğlu, Osman'ın torunu, Orhan Bey'in büyük oğlu Süleyman Paşa'nın ve 1. Murat'ın kayınpeder, Bizans İmparatoru kayınpeder Kantakuzenos'un isteği üzerine Çanakkale Boğazı'nı geçerek sallarla, gemilerle, teknelerle Çanakkale Boğazı'nı geçerek Gelibolu ve Bolayır, özellikle Çimpe Kalesi, Bolayır'daki Çimpe Kalesi'ne yerleşmesiyle başlayan bir imparatorluk süreci başlıyor. Yani OSMANLI ailesini beylikten imparatorluğa taşıyan süreç buradan itibaren başlıyor. Bolayır ve Çimpe Kalesi'nden. Ondan önce beylik arkadaşlar. Şimdi bu sürece taşıyan, bu süreçte OSMANLI ailesi çok ileri düzeyde bir gelire sahip oluyor ve insan kaynağına sahip oluyor. Köle kaynağına sahip oluyor Bolayır ve Çimpe Kalesi'nde. Bunu sağlayan OSMANLI ailesine Süleyman Paşa sayesinde ve daha sonra genç yaşta ölmesinden sonra 1. Murat bu işi devam ettiriyor. Bu akıncılık sistemi dediğimiz akıncılar ile Trakya, Rumeli bölgesindeki Bizans topraklarında ve Avrupa dediğimiz yani Yunan, Bulgar, Sırp, Ukrayna'ya kadar derinlikte uzanan bölgelerde arkadaşlar, arazilerde akınlar yaparak özellikle Hristiyan, Katolik ve Protestan, Ortodoks köylerine, Ortodoks köylerine yapılan akınlar sonucunda oradan getirilen bol miktarda ganimet ve insan kaynağıyla OSMANLI ailesi bir anda kabuk değiştiriyor. Beylikten imparatorluk mücadelesine başlıyor. Bu büyük bir gelir ve büyük bir kaynak arkadaşlar. Çünkü düzenli ordu kurma sistemini, kapı kullarını buradan itibaren yapabiliyor, başarabiliyor OSMANLI ailesi. Buradan sonra da bu düzenli orduyu besleyecek maddi kaynağı, para kaynağını da bu sayede buradan elde edilen ganimetlerden elde edilen satışlarla, insan köle satışları ve ganimet satışlarından elde edilen vergilerle bunları sağlıyor. İlk baştaki sistem bu. Akıncılar. Şimdi Akıncılar Rumeli bölgesine, Çimpe Kalesi'ne yerleştikten sonra Anadolu'dan getirdikleri akıncı dediğimiz, bunlar 30 kişiye kadar olanlarına çete diyoruz. 40'tan yukarısı 30 ve 40 işte 1000'e kadar olanlarına da harami dediğimiz bir grup oluşuyor arkadaşlar. Bunlar ordu değil, asker değil, düzenli ordu değil, birisine bağlı emir komuta sistemleri yok ilk başta. Bunlar ganimet ve esir getiren insanlar arkadaşlar. Bunlar işte harami diyoruz ve çeteler diyoruz. İki atı var bunların. Hafif süvariler. Yani şöyle söyleyelim, çok hızlı hareket edebilmeleri gerektiği için ağır silahları yok. Ok var, yayı var, kılıcı var, küçük mızrağı var ve iki tane at var. Arkasında terkisinde bağlı. Süratle grup halinde bir Hristiyan köyünü kuşatıyorlar. Sabah erken saatte alacakaranlıkta gidiyorlar. Tespit ettikleri, keşif yaptıkları köyde, Hristiyan köyünde buradan insan, kadın, kız, çocuk, erkek, bebek, yaşlı, genç, bunların tasnifleri ve değerleri var arkadaşlar. Bunları süratle, iplerle bağlıyorlar, topluyorlar, karşı koyanları öldürüyorlar. Geri kalanların arkadaşlar, işte çocuklu kadınlar, genç kadınlar, genç kızlar, bebekler, erkekler, bunlar iplerle bağlanarak işte bir konvoy teşkil ederek süratle bölgeden geri boşaltıyorlar, terk ediyorlar. Takibi imkansız olacak şekilde. O kadar hızlı yapıyorlar ki bu işi. Buna akın deniyor arkadaşlar. Bu bir ordu düzeni bir şey değil. Kimse asker falan değil burada. Bunlar bir araya gelmiş insanlar. Bunlar gelişiyor zaman içerisinde. Bursa bölgesinde veya diğer bölgelerde işte Söğüt, Domaniç bölgesindeki nöker olmuş Bizanslı, Rum veya Ermeni kökenli komutanlar nökerliği kabul etmişler. Geliyorlar mesela Köse Mihail bunlardan en önemlisi. Bir kol teşkil ediyor adamlarıyla, çocuklarıyla, ailesiyle Akıncı kolu. Köse Mihailoğulları diyoruz. Bir kol Malkoçoğulları diyoruz. İşte bir kol Evranos oğulları diyoruz. Böyle kollar şeklinde birisi Yunan topraklarına, birisi Bulgar topraklarına, birisi Sırp topraklarına akınlar düzenliyorlar derinlikte arkadaşlar. Bunlar kimseye bağımlı değiller. Bunlar elde ettikleri esir ve ganimetleri sonunda getirip Çanakkale Boğazı'nı, Meriç Nehri'ni geçerek, köprüleri geçerek, dar geçitlerden geçerek, Çanakkale Boğazı'nı geçerek Anadolu topraklarında, işte Bursa'da, ileride İstanbul'da, Edirne'de, Arap ülkelerinde bu esirleri ve ganimetleri satıyorlar arkadaşlar. Bununla geçinen ailelere biz akıncılar diyoruz. Bunlar serbest, kimseye bağımlı değil. Ama OSMANLI ailesi bunlar akına giderken sayılarını biliyor. Dönerken de belli geçitlerde, diyelim işte Gelibolu'da veya Bolayır'da bir iskelede bunlar sonunda karşı kıyıya, Çanakkale kıyısına geçmesi lazım. Yani Çanakkale tarafına, Lapseki tarafına. Ne yapıyor arkadaşlar? Orada sayıyor. Diyor ki kaç esir getirdim? İşte 5 çocuk getirdim. 5'te 1 diyor. Pençyek. 5'te 1'i benim Süleyman Paşa'nın veya 1. Murat'ın hakkıdır diyor. Şunu seçiyorum diyor, alıyor. Buna pençik sistemi diyoruz arkadaşlar. 5'te 1 hakkını. Bakıyor 5 halı getirmiş, birini alıyorum diyor. 5 ne var? Şam'dan getirmiş, birini alıyorum diyor. 5 hayvan getirmiş, alıyorum. Çocuk, bebek, kadın, yaşlı, kız, erkek. Bunların tasnifleri var arkadaşlar. Bu pençikçiler işte köprü başlarında, geçitlerde, deniz geçitlerinde belli noktalarda gümrük memuru gibi, vergi memuru gibi bekliyorlar. Kim adına? Süleyman Paşa veya 1. Murat, OSMANLI ailesi adına. Ve bu geçişlerde bunlar gidiyorlar, akınlardan süratle topluyorlar, işte köyün etrafını kuşatıyorlar. Dini yerlerdeki, Hristiyan köylerindeki dini kiliselerdeki kıymetli eşyaları topluyorlar. Ondan sonra iki atla o kadar süratle hareket ediyorlar ki 30 kişi, 40 kişi arkadaşlar. İşte harami diyoruz bunlara. Bu getirdikleri ganimetlerin paraya dönüşmesini sağladıktan sonra geri dönüyorlar. İkinci akın yapıyorlar arkadaşlar. Nereye doğru? Avrupa topraklarına doğru. Buradan yüksek bir gelir elde ediliyor. Ama en çok insan kaynağı elde ediliyor. İşte OSMANLI ailesi buradan elde ettikleri çocuklara, erkek çocuklara gulam ve gulamçe diyoruz. Kız çocuklara işte cariye, mariye, duhtere, yani kadınlı çocuklar var, yaşlı acunzeler var. Bunların hepsinin fiyatları var. Vergi fiyatları arkadaşlar. Bunlar artık OSMANLI ailesinin köleleri ve kulları. Kul arkadaşlar bunlar. Esir, köle. Bunlar hiçbir zaman azat edilmiyorlar arkadaşlar. Hep köle kalıyorlar. Bunlardan Kadınlar sarayda cariye olarak, odalık olarak, hizmetçi olarak, işte padişah karısı olarak kullanılıyor arkadaşlar. Bunlardan çocuk doğuruyorlar. Bunların bahçesine, bağına, işte tıraşına, berberine, ekmeğine, mehterine, aklınıza gelen leventine, sandalcısına, kürekçisine, itfaiyesine kadar olanların hepsine biz ne diyoruz arkadaşlar? Kapı kulları diyoruz. Padişahın kapısının köle ve esirleri. Bunların içerisinden Yeniçeri dediğimiz yeni askerler oluşturuluyor. Türk ailelere veriliyorlar, tıraş ediliyorlar, sünnet ediliyorlar, Türkleştiriyorlar. Bu çocukları küçük yaşta Türk aileler arkadaşlar eğitiyorlar. Öğretiyorlar Türkçeyi ve bunlar daha sonra Acemi ocaklarına geliyorlar. İşte Gelibolu'da kurulan Acemi ocağına. Burada askeri eğitim. İşte buralardan elde edilen bu çocuklar arkadaşlar Yeniçerilerin içerisinde değişik sınıflara göre, kategorilere göre ayrılıyorlar. Ama solak bölükleri dediğimiz bizim 4 bölüğümüz var arkadaşlar. Cemaat ortası, Yeniçerilerin cemaat ortalarından, hizmet birimlerinden 4 bölük var. Bir de Yeniçeri A bölükleri dediğimiz muharip birlikler var. Bu Yeniçeri A bölüklerinin dışında işte hizmet birimleri, cemaat ortaları, ki ekmek yapan fodlacılar, mehterler, işte leventler, hizmet yapanlar, segbanlar, avcılar, ondan sonra bostancılar. Bunlara biz arkadaşlar cemaat ortaları diyoruz. Deveciler, kervan taşıyor, çadırcılar, çergiciler. Ondan sonra şimdi bu sistemin içerisinde 4 bölük var. Cemaat orta bölük, 100'er kişilik bölükler bu cemaat ortaları. Yani çadırcılar 100'er kişilik bölüklerden işte 10 bölük oluşturuyor. Deveciler 100'er kişilik bölüklerden işte 25 deveci bölüğü var diyelim. Bunlar kervan taşıyorlar. Solak bölükler de bunlardan arkadaşlar. 4 bölük, 60, 61, 62, 63. ortalar 4 bölük. Bunlar padişahı korumak üzere padişahın bodyguardları, yani ne diyelim şövalyeleri, gladyatörleri, samurayları, yani karşılıkları böyle. O kadar özel seçilmiş çocuklar ki bunlar küçük yaştan itibaren seçiliyorlar. En hızlı koşanlar, en hızlı sol elle bile çok hızlı ok atabilenler, yakışıklı uzun boylu olanlar, konuşması düzgün olanlar ama mavi gözlü olmayanlar. Mavi gözler bu solak bölüklerine giremiyor. Diğer taraflara girebiliyor. Bunların arkadaşlar bu dört bölüğün dörtte bölük komutanı var. Ser solak başı diyoruz bunlara. Solak başılar. Bu dört bölük komutanı ve 400 adama biz ne diyoruz arkadaşlar? Padişahın solakları. Padişahı koruyan muhafızlar.
Müthiş adamlar bunlar arkadaşlar. Yani kıyafetleri, şekilleri. Bir de bunların içerisinde kendi bölük astsubayı dediğimiz ketudalar var. Yazı işler, idari işleri yapan. Bir de kaldıkları koğuşların, odaların odacı başları en başındaki arkadaşlar toplam 12 kişi. Yani 4 bölükte 12 kişi, 404 adamdan 12'si komutanlar, padişahın sağında ve solunda padişahı her yerde koruyan adamlar. Diğer 400 kişi ne yapıyor arkadaşlar? Yol güzergahında, sarayın etrafında, çevresinde, savaşta, muharebe meydanında, büyük seferlerde padişahı korumakla, okla, keskin nişancı bunlar, korumakla görevli özel bodyguardlar. Şimdiki anlamında. Şimdi bu adamların arkadaşlar